Müslüman söz verince muhatabı Müslüman da olsa, kafir de olsa o sözünde duracaktır. El müslimûne alâ şurutihim. Müslümanlar ortaya konulan şartlara uyan kimselerdir. O gün oydu ama bugün değişti diyemezsiniz. Hangi şartlarla anlaşma ve nikahta verilen sözler en kuvvetli sözlerdir. Kızımı veriyorum ama ben köyde oturmasına razı değilim. Şehirde oturacaksınız. Evleniyor. E o günkü şartlar öyleydi diyor. Bunlar değişti diyor. Diyemezsiniz. O verilen söz yazılı veya sözlü mutlaka yerine getirilmesi gerekir. Nikahta verilen sözler en kesin sözlerdir. Evet. Müslüman el va'du keddeyn el idetu deynün. Verilen söz alınan borç gibidir. Söz verdiğiniz zaman sanki borç almış gibi, yani o sözü yerine getirmek durumundasın. El-idetü söz vermek, vaat vermek. Evet. Deynün, el-idetü deynün borç alma gibidir. Müslüman sözünde sadıktır. Sözünden dönmek, sözünden dönmek imanın problemli olduğunu, imanda e, eksiklik bulunduğunu gösterir. Münafıklık alameti olarak zikredilmiştir. Sahabe-i kiramı anlatan o ayetin güzelliği. Minel mu'minine rical. Müminlerden nice yiğit kimseler vardır ki sadaku ma ahadullah aleyh. Allah'a verdiği, verdikleri sözde sadık kaldılar. Ne söz vermişlerdi? Feminhum men kada nahbehu. Bir kısmı canını adamıştı. Canlarını verdiler. Ve minhum men yentazir. Bir kısmı da canlarını vermek için sırasını beklemekte. Ve ma beddelu tebdila. En vurucu ifadesi ayetin, onlar sözlerini değiştirmediler. Ve ma beddelu, onlar caymadılar. Sözlerinden dönmediler. Kalu belada verilen söz aynı şekilde o iman sözü yerine getirilmeli. Rabbim verdiğimiz sözleri yerine getirmeyi nasip eylesin. Bir anne evladını çağırıyor. Gel dedi, sana hurma vereceğim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ema levlem tu'tihim lekutibet aleyki kizbetun. Eğer ona hurma ver, vermeyecek olursan sana bir yalan yazılır. Çocuğu çağırıyor, gel hurma vereceğim diyor ama vermiyor. Çocuğa verilen söz, büyüğe verilen söz gibi yerine getirilmelidir. Çünkü çocuğa verilen söz yerine getirmemek demek, çocuğa yalancılığı aşılamak demektir. Baba hep söz veriyorsun, yerine getirmiyorsun. Dolayısıyla bu ifadeyle karşı karşıya gelmemeli.